Fearless.
Parça dünyasındayız İzmir'de. Oldukça güzel bir yer. Honda, Kawasaki, Yamaha, Suzuki ve bir sürü markanın parçaları var. Hepsi çok güzel ve çok kaliteli. Musa abinin yeri. Ben de MT25'imi getirdim ve parçalar takılacak. Size şöyle dükkanı gezdireyim istedim. Bakın burada egzozlar var. Akrapovic'ler, SC Projects'ler, şöyle kasklar var. Yukarıda granajlar var. R25 granajlar. Hepsi orijinal arkadaşlar. İstediğiniz renkler varsa bakın şöyle kasklar, kaldırma sehpaları, ışıklar, balatalar, elcikler, fren manetleri, elcik koruma, ışıklı sinyalli. Aklınıza ne geliyorsa var arkadaşlar bakın. Würth balata spreyleri, zincir yağları İzmir'de çok güzel bir mekan. Eldivenler var. Katlanır plakalar var. Merhaba Musa abi, hayırlı işler. Şurada korumalı montlar var. Musa abi 4 mevsimde var mı? 4 mevsim.
Var var, yazlık, kışlık, dört mevsim hepsi var.
4 mevsim var. Yazlık var, kışlık var.
Aynen, o da çıkacak oradan.
İzmir'de tam nerede kalıyordu Musa abi senin dükkanın?
Kahramanlar'da fuarın karşısındayız.
Kahramanlar'da fuarın karşısındayız. Nasıl fiyatlarımız, uygun mu?
Çok uygun.
Hani garanti veriyorsun. Bütün Türkiye'ye sipariş yapıyorsun.
%100 garanti veriyoruz. Türkiye'nin geneline kargo dağıtıyoruz.
Her yerine. Zaten arkadaşlar internet linkini de aşağıya koyacağım Musa abimin.
Her gün 100 lira, 100-150 arası kargo çıkıyor.
Her şey var. Arayıp rahatlıkla her şeyi sorabilirler.
Her şey var. Parça dünyası.
Tamam, süpersin Musa abim. Arkadaşlar benim motorum da burada. Koruma demiri takacağız. Bir de sıyırıcı takacağız benim motora. Şöyle sıyırıcıyı oturtmuş ustam ama daha montajını yapmamış.
Toros'tan buradan mı?
Orijinal civatalarını al canım.
Tamam Can abi. GP Kompozit bayisi bu arada Can abim de. İzmir'deki bayisi. Onu da arayarak istekleriniz varsa rica edersiniz. Türkiye'nin her yerine kargo yapıyor Can abim de.
Ben de seni yarışlara davet edeceğim. Sen abin yarışçı bu arada bak.
Bakalım Can abimi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu musun abi?
Sofuoğlu kupalarımızı veriyor.
Kenan Sofuoğlu kupalarınızı veriyor.
3 ay önce ha. Şimdi
Arkadaşlar Can abiyi de İzmir'e geldiğinizde yanına mutlaka uğrayın, çayını kahvesini için. Çok sevecen bir insan, çok iyi bir insan. Mutlaka gidin yani yanına.
MOTO10 GP Kompozit.
Birazdan o zaman senin dükkanda görüşürüz Can abi. Arkadaşlar motorun montajı bitti. Şöyle göstereyim dedim detaylı bir şekilde. Koruma demirini taktık. Ekstra buraya bir koruma takozu daha taktık. Şöyle çok güzel oldu. Çok sağlam oldu. Şuraya bir tane fren hidrolik yağı koruması taktık. Egzoz koruma demiri takıldı. GP Composite'in çamurluk sıyırıcısı. Bir de GP Composite'in koruma demirini taktık. Ekstra olarak da F1 uçak şeyi taktık. Kankam frene bassana. Bas frene. Oldukça güzel oldu. Yine aynı şekilde sehpa kaldırma şeyleri takıldı. Şöyle manetler. Oldukça güzel oldu. Parça Dünyası'na teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ilgi alakalar müthiş. Sohbet muhabbet etmeye bile gelebilir. Her şey var dediğim gibi. Oldukça güzel. Son olarak da telefon tutucu montajı yapıyoruz.
Aynen. Telefon tutucumuzu takacağız.
Daha sonra artık beni kovacaksınız galiba. Artık git.
Yok canım, estağfurullah.
<laughs>
Öyle şey yok bizde.
İyi o zaman arkadaşlar, çıktıktan sonra Can abinin dükkanına geçeceğim. Orada görüşürüz.
A few moments later.
Can abinin dükkanına geldik yeniden. Artık ben Aydın'a döneceğim. Can abi şimdi hem motorlarını göstersin size istedim. Burası bildiğiniz motor dünyası. Yarışlara, pistlere de gidiyor Can abi. Can abi şimdi elinde senin tek nadir olan motorları gösterebilir misin? Yani Türkiye'de tek dediğin var mı elinde?
Türkiye'de tek olan var, gel. Bu motosiklet R6 2020 model, son gelen R6'lardan. Üretimi durdu bunun. Sadece yarışmak için, pist için özel üretilecek. Orijinal bu şekilde granajlı bir R6, bu son motor.
Ve ben bunu satmayı düşünmüyorum. Numune olarak ayıracağım kendime.
Yani birisi gelip teklif etse belki düşünür müsün?
Yani çok büyük para vermesi lazım.
Öyle mi?
Öyle değerinde satmam yani.
<laughs> Bunu yarışta mı kullanacaksın Can abi?
Ben bunu yarışmak için almıştım ama yani yeterli sayıda yarış motorum, yeni kasa R6'm olunca bunu kendime ayırdım. Dursun bakalım, önü açık ama sıfır olarak duracak.
Görmek isteyenler gelip görebilir. Gerçekten hatasız sıfır zaten arkadaşlar.
Sıfır sıfır.
Hiçbir şekilde hiçbir yerinde bir çizik dahi yok. Yani müthiş duruyor. Başka ne dedin abi sen Can abi? Goldwing.
Başka? Bu da şu an Türkiye'de tek. 2022 Haziran'a kadar bu motosiklet Türkiye'ye gelmeyecek. Bu da bizim elimizde Türkiye'de tek.
Bu da 0 kilometre.
Bu da 0 kilometre. Bu da özel motor.
Vay be. O
Dışarıda Bagger DCT var.
da bayağı güzel Can abi. Bu arada Can abim de GP Composite'in de bu arada fabrika satış mağazası, orijinal fabrika satış mağazası arkadaşlar.
Aynen. İzmir.
Böyle gördüğünüz gibi GP Composite'in, Yamaha'nın, X-Max'in olsun, Dominar'ın olsun, ne bileyim işte değil mi? Bütün GP Composite'in bütün motorlarına şöyle gösterelim.
Evet, bütün motorlarım var. Her şey. Yaklaşık 2500 adet ürün var elimizde. Daha da gelecek. Dükkanımıza oturtuyoruz, hazırlıyoruz. GP Composite'in yardımlarıyla, onların destekleriyle.
Allah razı olsun diyelim. Çok güzel bir iş yapıyorlar yani.
Yerli üretim insanlar için bir nimet. Yani bir marka parçalara çılgın çılgın paralar vereceğimize GP Composite'ten 3'te 1 parasına aynı kalitede ürün alabiliyoruz.
Değil mi? Değil mi?
Firma kendini durmadan geliştiriyor. Şu an mesela alüminyum çantalar çıkacak. Tekstil işine giriyorlar. Ya Türkiye'de eksik olan her şeyi onlar yapacak inşallah. Yarışçı sahibi de Evren Alkan, yarışçı bir arkadaşımız. Bu sektörü bilen, sektörün içinden bir insan, çok başarılı bir insan. Onların faydalarıyla, yardımlarıyla sektör de gelişecek. İnsanlar daha ucuz şeylere, daha küçük paralarla alacak, sahip olacak. Bizim için veli nimet.
Biraz da dolar düşerse daha da ucuz fiyatlar alırız.
Şöyle söyleyeyim, GP Composite müşterilere yansıtmamak için bayilerin karlarından kıstılar. Ben dahil. Karşı da gelmedik. Gerçekten çünkü yeni yeni büyüyen bir firma. Karımızdan feragat ettik. İnsanlar daha ucuza alsın diye. Bunu da ortak bir karar alarak yaptık.
Bu arada arkadaşlar ben buraya geldim. Bir sürü aksesuar taktık motoruma, doğru mu? Aksesuarları takmak için ücret almadılar. Ücretsiz taktılar.
Biz fabrika satış mağazasıyız. GP Composite İzmir olarak hiçbir ürünün montajına para almayacağız.
Evet. Çok teşekkür ederiz Can abi.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar yine gelmek isterseniz gelin gezin. Çok güzel motorlar var burada. Şu R1 mi abi, ben mi yanlış gördüm?
R1M
<laughs> R1M de var bakın arkadaşlar burada.
araya saklanmış. S1000 arar.
Gerçekten canlı görmek çok güzel. Bu da BMW S1000 RR. Gördüğünüz gibi.
Yeni kasa 1000 arar.
Yeni kasa 1000 RR var. Kaç modeldi?
2018 model.
Egzozu ne ya abi bunun?
Leo Wins.
Güzel bir şeydir herhalde. Ben pek anlamam ama Can abi sen. <laughs>
Güzel, çok güzel. MT-10'umuz var.
Değil mi? MT-10'u da gösterelim. MT-10.
2020. Bu da çok özel motor.
Evet. Çantaları falan da var.
Full full.
Orijinal Yamaha çantaları galiba.
Evet, orijinal Yamaha. Evet.
Kaç bin kilometredeydi?
3000'de.
3000 kilometreydi. Arkadaşlar iletişim bilgilerini koyarım.
2020 model.
Oradan konuşursunuz. Gerçekten çok yardımcı olur size.
Sahibinden.com'da Moto10 İzmir olarak bütün ilanlarımızı görebilir, bize ulaşabilirler.
Değil mi?
Evet.
Aynen size ulaşabilirler. Buraya gelin. Burada bir çay kahve için gerçekten size yardımcı olur yani. Merak etmeyin.
Her zaman bekleriz.
Çok iyi bir abimiz. Başka bir şey diyor musun Can abi?
Yarış pistimiz Nisan'da açılacak, Mart Nisan gibi. 6 yarış olacak Türkiye Şampiyonası. Çok güzel yarışlar olacak.
Bütün arkadaşları yarışlara bekliyorum.
Neredeydi yarış pisti?
İzmir Ülkü Yarış Pisti'nde.
İzmir Ülke Yarış Pisti yenilendi mi?
Yenilendi. Sıfır güzel bir pistimiz var. Bu sene yarıştık. Kupalarımızı da aldık. Bu sene çok daha iddialı, çok daha güzel yarışlar oldu.
Bakın arkadaşlar, Can abimiz 3. olmuş. İnşallah birinci de olur.
Türkiye.
<laughs> Türkiye.
İkincilik, üçüncülük de var.
İkincilik, üçüncülükleri var. Şu da sıfırdı galiba değil mi Can abi?
O sıfır Tracer 900, evet, yeni kasa.
Var mı üretimde şu an Yamaha'nın sıfırı?
Var. O var. O üretimde var. Yeni yeni bir motor.
Ha, üretimde var. Hı hı.
Yamaha'da var, üretimde var. O benim kendi şahsi motorum. Yani bu yaz bunu kullanacağım inşallah.
Evet. Bir de X-Max için sen şey demiştin. Bütün parçalarını takacağım, buraya koyacağım demiştin.
PCX, MX, X-Max, yani 3-4 tane motorum full. GP Composite'in bütün aksesuarlarını takarak yanımda sergileyeceğim.
Boşluk kalmayacak yani, her yerini dolduracaksın.
Tabii gelen arkadaş mesela NMAX'le gelen arkadaş üstünde görecek, kendi motoruna neyi yakıştırırsa, neyi takmak isterse her şeyi ücretsiz takacağız. Ücret yok. Montaja ücret yok.
Başka bir şey demiyorsan abi arkadaşlar elveda, ben de eve geç kalmayayım.
Çayımız, kahvemiz. Teşekkür ederim.
<laughs> Abi görüşürüz, sağ olasın.
Görüşürüz. Kazasız belasız yolculuk diliyorum.
Allah'a emanet ol. Arkadaşlar sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.